Chapter onda sonlara doğru yaklaşıyoruz artık. The Ratio and Root Tests kısmındayız. Chapter'da galiba iki nokta beş, iki nokta altı gibi bir şey olması lazım. Burada yine e, serilerin convergent ya da divergent olduğunu bulmakla alakalı iki tane yöntem göreceğiz. Bundan sonraki derste de bu yöntemlere devam edeceğiz zaten. E, bunlar önemli. Pek çok yöntem oluyor. Galiba bir beş altı tane farklı yöntem olacak ama yani her bir yöntemi bilmeniz gerekiyor. Ee, bakalım. If some terms of a series are positive and some terms are negative, the series may or may not converge demişiz. Normalde bundan öncekilerde e, şeydi, nasıl da termlerin tamamını pozitif alıyorduk, değil mi? Yani termleri poz, tamamı pozitif olan serilerin convergent mı divergent mı olduğunu inceliyorduk. Burada ratio testi ve root testi yaparken şöyle bir durum var. Karşımızda bulunan serinin termleri e, sürekli olarak pozitif değil, negatif de termleri var. Dolayısıyla negatif termler de var ise, tamamı pozitif değilse bu derste öğreneceğimiz yöntemleri uygulamamız gerekiyor. Şimdi bak, mesela burada iki tane örnek vermişim. Ee, şey yani terimler bazen pozitif bazen negatifse converge edebilir veya converge etmeyebilir demişiz. Bakın, eksi bir bölü iki üzeri n. Bu bir convergent seri. Ama eksi beş bölü iki üzeri n ise divergent. Normalde şöyle düşünmeniz mümkün. Eksi beş bölü iki üzeri n de bazı terimler, yani pozitif ve negatif şekilde artı eksi artı eksi diye gidiyor ya. <clears throat> Bu terimler birbirlerini yok edebiliyor diye düşünebilirsiniz, değil mi? Çünkü e, biri pozitif biri negatifken sürekli olarak birbirini yok etme var. Ama bu yeterli değil demek. Yani buradaki toplam artı infinity veya eksi infinity'ye gitme durumu var. Veya bir yere converge etmiyor. Tamam mı? Ee, bunun için Absolute Convergence diye bir şey tanımlıyoruz. Bu Absolute Convergence önemli. Bir sonraki derste de Conditional Convergence'ı tanımlayacağız. Absolute Convergence şöyle. Bir tane serimiz var. Tamam mı? Bu serinin e, ben bu seriyi A N olarak alayım. A N serisi. Tamam mı? Eğer ki bu serinin mutlak değeri convergent ise bu durumda serinin kendisi, yani A N'e biz yine convergent'tır, değil mi? Çünkü mutlak değeri convergent ise bütün terimleri pozitifken convergent, değil mi? Terimleri hem pozitif hem negatif olduğu durumda kesinlikle convergent oluyor. Biz buna absolutely convergent diyoruz. Absolutely convergent.
Anlaştık mı? Bu. Şimdi Absolute Convergence'ın tanımı bu. Absolute Convergence testi yapacağız. Absolute Convergence test dediğimiz şeyde burada anlatmamış mıyım? Tamam, aynı şey zaten. Aynı şey. Ee, eğer ki if diyeceğiz. Teoremimiz şu. If total A N is convergent, then n equals one to infinity diyelim. Total A N is convergent. Tamam. Şimdi mesela ratio testi yapalım. Ratio testi yaparken şu oluyor, bakın. Total A N be any series and suppose that demişiz. E, A N e, herhangi bir seri. Total A N herhangi bir seri, tamam mı? Bu A N'in ratio testi yapmak için bir sonraki terimle bir önceki terim A N artı bir ile A N'in ratio'suna, oranına bakıyoruz ve mutlak değeri ne bakıyoruz. Oranının mutlak değeri n sonsuza giderken limiti P gibi bir sayıya eşit olsun. P eğer ki birden küçükse e, bu durumda A N serisi converges absolutely diyoruz. Absolutely convergent diyoruz, tamam mı? Eğer ki P birden büyükse bu durumda A N diverges diyoruz. Divergent oluyor yani. Eğer P bire eşitse bu, bu durumda bu testi yapamıyoruz. Burada şuna dikkat edin. P küçükse birden ne demek? P'nin, bakın, P birden küçükse A N artı birin mutlak değerce A N'den küçük olması gerekiyor, değil mi? Yani serinin elemanları e, mutlak değerce küçülüyor demektir bu, değil mi? N sonsuza giderken serinin elemanları küçülüyorsa P ne olur? Birden küçük gelecektir. Dolayısıyla converges absolutely deriz. Eğer P birden büyükse demek ki serinin elemanları büyüyerek gidiyor. Ama bir dakika dikkat edin. E, mutlak değerce büyüyerek gidiyor, değil mi? Dolayısıyla bu durumda diverge edecektir. P bir ise zaten kullanamıyoruz. Mesela bir tane soru. Use ratio test demiş. üç üzeri n artı bir bölü beş üzeri n. Bunun convergent mı divergent mı olduğunu bulacağız. Ratio testi uyguluyoruz. Testlerin sayısı artacak. Bir süre sonra şey yapacaksınız. Mesela hocanız size şu testi uygula demeyecek demezse siz hangi testi uygulamanız gerektiğine siz karar vereceksiniz. Burada ben ratio testi burada uygulayabilirim. Ne yaparım? Ratio test neydi? Limit n sonsuza giderken mutlak değer a n artı bir bölü a n'e bakıyorum. Tamam mı? Bu değeri bulacağım. Bu değere de biz ne diyoruz? P diyoruz, değil mi? Şimdi P'yi bulalım. Benim Eğer ki fonksiyonum, yani fonksiyonum serim üç üzeri n artı bir falan ya. Limit n sonsuza giderken üç üzeri n artı bir artı bir bölü beş üzeri n artı bir. Ha, bölü üç üzeri n artı bir bölü beş üzeri n. Mutlak değeri bu da. Limit n sonsuza giderken üç çarpı üç üzeri n artı bir bölü beş çarpı beş üzeri n diyorum. Mutlak değeri alacağım bunu. Alt tarafı çarpma olarak yazıyorum. beş üzeri n bölü üç üzeri n artı bir. Burada beş üzeri n'ler gitti. Değil mi? Ee, yukarıda limit n sonsuza giderken üç çarpı üç üzeri n artı bir kaldı. Aşağıda beş çarpı üç üzeri n artı beş kaldı, değil mi? Beni burada limiti alırken ilgilendiren sabit sayılar değil. üç üzeri n'ler dereceleri eşit. O zaman bu limit ne olacak? üç bölü beş olacak. üç bölü beş bu P'nin değeri. P eşittir üç bölü beş. Birden küçük. Dolayısıyla e, benim seri total diyelim A N e, absolutely convergent. Convergent. Çünkü ne demiştik? Definition'da eğer ki e, P birden küçükse absolutely convergent'tır demiştik, değil mi? üç bölü beş bulduk. Ben çözerken ne bulmuşum? Aynı. üç bölü beş bulmuşum. Aa, tamam, üç bölü beş bulmuşum. Tamam. Şeyde P D F'te hata yapmışım. P D F'te burayı üç bölü beş bulmuş, aşağıya iki bölü üç yazmışım. Yapıyorum öyle şeyler yani. Nasıl yaptığımı bilmiyorum. Yapıyorum. Şey vardı. Hatırlıyorum, fizik sınavına girmiştik bir kere. yüz bir veya yüz iki idi. İşte orada da e, şey olmuştu. Bir tane e, dört tane soru sormuştu hoca. Dört tane sorunun birisinde integral kullanıyorduk. Muhtemelen yüz iki falan olabilir. Çünkü integral en baştaki sorularda yüz birde falan integral vardı da sonlara doğruydu diye hatırlıyorum. Şimdi K'yi açıklayınca sınıfta geldi. Bir sonraki derste, sınavdan sonraki derste soruları çözmeye başladı. Çöz, çok basit bir şekilde bir tane soruyu çözdü ama benim bulduğum cevaptan farklıydı sınav esnasında. O zaman parmağımı kaldırdım. Şey yaptım yani. Hocam dedim, ben de yani kendi çözümün doğru olduğunu eminim. İntegral kullanarak çözmüştüm.
Ben çözerken demiştim böyle bir sabit sabit bir değer var. Bu sabit değer yoktu. C katsayısı vardı sorunun çözümünde. O soru da enteresan. İşte uzayın belli bir noktasından bir elektromanyetik bir parça mı getiriliyor ne? Bir, bir şeylerdeki değişikliği soruyordu. Orada da integral kullanmanız gerekiyordu çözmek için. Ben integral kullandım dedim. Siz direkt dört işlem kullanarak çözdünüz soruyu. Acaba dedim hani sabit sayı, o C katsayısının yok olması işte e, şey mi? Yani neden kaynaklı dedim bu C katsayısının yok olması. Hoca o zaman şey demişti. Ben size öyle bir şey öğretmedim ki demişti. Ben integralle çözmeyi öğretmediğini söylemişti. Veya işte benim bahsettiğim şeyi anlatmadığını söylemişti. Ben de şeyde, survey'de, kitapta vardı, onu biliyorum. Kitapta anlatıyordu dedim. Ben kitaptan çalışmıştım. Sonra bir ders tamam dedi, inceleyeceğim senin söylediklerinde. Bir ders sonra hoca incelemiş geldi. O zaman şunu söylemişti. E, hata yapmışım demişti soruyu çözerken. E, ben şey demişti ve bunu demişti ileride bütün şey arkadaşlarınıza da söyleyin veya öğrencilerinize söyleyin demişti. Çünkü bir profesör bile hata yapabiliyor, tamam mı? Şeylerde bu şimdi mesela P D F'te yanlış yapmışım. Yukarıda üç bölü beş görünüyor. Aşağıda iki bölü üç görünüyor, tamam mı? Bunlar e, normal şeyler ama tabii ki sınavda da siz yaparsanız <laughs> puan kıracaklar. Bir şey diyemiyorum yani. Siz, siz çok dikkat etmeniz gerekiyor. Hele bu adı yüz bir. Bunun var ya iki yüz bir, iki yüz ikisi var. iki yüz bir, iki yüz iki dersleri zor değil. Tamam, yüz iki zor. Kabul ediyorum. Yani, yani şimdi bazı üniversitelerde yüz üç, İTÜ'de yüz üç ve yüz dört diye geçiyor. Tamam mı? yüz dört, yüz üçten daha zor İTÜ için. Onu bahsediyorum. Şimdi sizdeki adlandırmayı, her üniversitedeki adlandırmayı bilemiyorum. Ama bizde calculus bir, calculus iki, üç ve dört derken üç ve dört daha içerik olarak kolay, işlemler çok uzun. Neyse, olaya geri dönelim. Soruları çözerken siz çok dikkat edeceksiniz. Yani burada işlemler yaparken bir anda böyle şey, her şey ne bileyim bir tane üçü aşağıya iki olarak indiriyorsunuz ve sonucu bile değiştirebiliyor yani. Use the ratio test to determine if the series. Gerçi işlem hatası basit bir işlem hatasıysa çok fazla bir şey yok. Olayın temel prensibi önemli. Hoca açısından. Tamam mı? Şey gibi düşünmeyin. Mesela şurada ben üç bölü beş buldum ya. Bunu P D F'te iki bölü üç diye aktarmışım. Onu düzelteceğim P D F'te ama iki bölü üç yazdığınız için oradan bir puan kırmaz. Ama gidip de üç bölü beşi beş bölü iki de olarak indirirseniz bu sefer sonucu da değişiyor. Ona bir şey diyemiyorum. Şimdi gelelim yine ratio test yapacağım burada.
Aha. Bazen çok konuşuyorum ama size lazım olan şeyler söylüyorum diye düşünüyorum. Şimdi ratio test yapacaksam yine kuralımız ne? Şu limit n sonsuza giderken a n artı bir bölü a n. Tamam, bunu bulacağım. Buna p diyorum zaten. Limit n sonsuza giderken üç üzeri n artı bir bölü n artı bir faktöriyel. Şunu şöyle yazalım. Bölü diyelim. N artı bir faktöriyel. Payda da ne var? üç üzeri n bölü n faktöriyel var. Eşittir. Limit n sonsuza giderken üç üzeri n çarpı üç var, değil mi? Bölü n artı bir faktöriyel. Şu paydadaki üç üzeri n bölü n faktöriyel ne olur? N faktöriyel bölü üç üzeri n olur. Tamam. Bu üç üzeri n'ler sadeleşir. Onlar gitti. N faktöriyel ile n artı bir faktöriyel sadeleşecek. Aşağıda n artı bir kalacak. Yani limit eşittir diyelim. N sonsuza giderken üç bölü n artı bir. Ha, bu da nedir? Sıfırdır. Tamam mı? P'yi biz ne bulduk? Sıfır bulduk. Birden küçük. P sıfırdan küçükse ne diyoruz? Absolutely convergent. Then the series işte absolutely convergent. Oraya açıklamasını yazacaksınız. Burada ne bulmuşum? Yine sıfır bulmuşum. Ha. Neyle? By ratio test diye de ekleyin. By ratio test. Bunu da ekleyin, tamam mı? Bir sonraki soru. N eşittir birden sonsuza kadar n artı bir bölü iki üzeri n. Ne yapıyorum? Yine use ratio test demiş. Limit diyorum. N sonsuza giderken a n artı bir bölü a n. Bu şey şu anda kalkülüs e, şeye geleceğiz. Bir süre sonra, bir iki ders sonra Power Series'e falan geleceğiz. Power Series'e kadarki kısım, size şöyle söyleyeyim. Matematikte böyle lisedeki matematikte temel kavramlar vardı ya, işte o temel kavramlar kısmı. Temel kavramlar kısmının sonuna doğru yaklaşıyoruz şu anda. Temel kavramlardan sonra gerçek matematiğe geçiş yapacağız. Aha. Limit n sonsuza giderken n artı bir artı bir bölü oink ha, iki üzeri n artı bir bölü n artı bir bölü iki üzeri n.
Limit n sonsuza giderken n artı iki bölü iki üzeri n artı bir. iki üzeri n artı biri iki üzeri n çarpı iki olarak yazarım. iki çarpı iki üzeri n olarak yazacağım. Sonra şu alt taraf ne olur? Üste ters çevrilip çarpılıyor. iki üzeri n bölü n artı bir. Burada iki, iki üzeri n'ler gitti. Ne kaldı? Limit n sonsuza giderken n artı iki bölü iki n artı iki. Bunun limiti de nedir? bir bölü ikidir. Yani ben P'yi bir bölü iki buldum. bir bölü iki birden küçük. Dolayısıyla şimdi ne diyorum? Ee, the series absolutely convergent by ratio test. Değil mi? bir bölü iki buldum. Burada da bir bölü iki bulmuştum. Tamam. Use ratio test to, to determine if the series converges or diverges diyor. Ee, yine aynı şeyi yapıyorum. Limit, limit, bakın hep bu. Limit n sonsuza giderken mutlak değer a n artı bir bölü a n. Buna bakıyoruz, tamam mı? Bu da limit n sonsuza giderken beş üzeri n artı bir, yani beş üzeri n artı bir, n yerine n artı bir yazdım, artı bir bölü ln n artı bir bölü, şimdi de a n'i yazıyorum, beş üzeri n artı bir bölü ln n. Mutlak değer içinde bu. Eşittir limit n sonsuza giderken beş üzeri n artı iki var yukarıda. O da nedir? beşin karesi çarpı beş üzeri n bölü ln n artı bir çarpı e, şu kısım ters çevrilerek çarpılıyor. Ln n bölü beş çarpı beş üzeri n. Burada beş üzeri n'ler gitti. Şu beş de şu beş de gitti. Ne kaldı? Limit <clears throat> n sonsuza giderken beş çarpı ln n bölü ln n artı bir. Hmm. Normalde n sonsuza giderken bunlar sonsuz bölü sonsuz değil mi? Aslında bire yaklaştıkları belli de şimdi yine de bire yaklaştıklarını göremiyorsunuz diyelim. Şimdi sonsuz bölü sonsuz durumu varsa ne yaparsınız? L'Hopital uygularsınız. L'Hopital uyguladığınız zaman e, Limit n sonsuza giderken beş çarpı bir bölü n bölü bir bölü n artı bir gelecek, değil mi? O da limit n sonsuza gider wink beş bölü n çarpı n artı bir gelecek, değil mi? Bu da ne olur? beş. Ha, sonuç beş çıktı. P'yi beş buldum. beş birden büyük. Dolayısıyla divergent olur. Değil mi? Divergent olur. Tamam. Bu. Root test genel olarak diğer yöntemler işe yaramadığında kullandığımız bir yöntem bu. Root test'te bakın şuna dikkat etmek lazım. Yani önce bir definition'ı vereyim. Let A N be a series with A N is greater than equal to zero and suppose that demişim. Yani A N terimleri, serinin terimleri pozitif. Tamam mı? Bu durumda n'inci dereceden kökünü alıyoruz. Serinin ve limitini alıyoruz. Limitte bulduğumuz değer de P. Eğer ki P e, şey birden küçükse convergence. Nasıl convergence? Absolutely convergent oluyor. Eğer ki P birden büyük gelirse bu durumda seri divergent'tır diyoruz. Eğer ki P, P bire eşit olursa bu durumda e, bu uygulamayı yani root testi yapamıyoruz. Gelelim bir soru. Use the root test demiş. Eğer ki mesela böyle bir soru use the root test demeseydi nereden aklınıza gelecekti? N'inci dereceden üssü var. Değil mi? N'inci dereceden üssü olduğundan ötürü bu aklınıza gelebilir. Ne yapmam lazım? Limit diyeceğim. N sonsuza giderken n'inci dereceden a'nın kökünü alıyorum ve bunun değerini buluyorum, değil mi? Burada ne olur? Limit n sonsuza giderken n'inci dereceden kökünü alacağım. Neyin? N eksi bir bölü iki n artı bir üzeri n'in. Böyle olunca şunlar birbirini götürecek. Bu limit n sonsuza giderken n eksi bir bölü iki n artı bir. Bu da kaça eşittir? bir bölü iki. bir bölü iki. Yani P değerimiz neymiş? bir bölü ikiymiş. Bu da birden küçük olduğuna göre, değil mi? Then küçüktür bir. Then the series is convergent. Is convergent diyoruz. Bir sonraki soru üç bölü iki üzeri n artı bir. N birden sonsuza kadar. Bu seri. Yine ne yapacağım? Ee, üssü n olduğu için root testi uygulamam gerekiyor ki bana zaten soruda root testi uygulayın demiş. Limit n sonsuza giderken n'inci dereceden kök a n diyorum, değil mi? Limit n sonsuza giderken n'inci dereceden üç bölü iki n artı wink artı bir üzeri n. Bu da ne olur?
Limit n sonsuza giderken n n'inci dereceden kök üç bölü iki n artı bir olur. üçün n'inci dereceden kökünü aldığınızda bu zaten sıfıra yakın bir değer verecek. iki n artı bir zaten sonsuza gidiyor. O zaman bunun sonucu nedir? Sıfırdır. Limitimiz sıfır. P değeri eğer ki sıfıra eşitse, yani birden küçük, then diyoruz. The series is convergent. Zaten hani güzel yazmıyorum ama şeyde P D F'te daha güzel. Hem çözümlü P D F veriyorum hem de boş P D F veriyorum. Yani boş P D F'i niye veriyorum? Siz işte buraya bakarak artık şey yapabilirsiniz. Yani benimle birlikte çözebilirsiniz. Çözümlü P D F'te atıyorum hem e, detaylı nasıl yazmanız gerektiğini muntazam yazmanız gerekiyor ya. Orada daha iyi görürsünüz. Hem de e, ben video esnasında hata yaparsam orada doğrusunu görün diye. Tamam mı? Ayrıca şeylerde P D F'lerde iletişim için hani e-mail falan verdim, tamam mı? Ee, okullarınızda geçmiş yıllarda çıkan sınavları P D F'lerini bana atarsanız ben de sizin okullardaki sınavların çözümlerini yapabilirim. Şimdi gelelim bu. Yine root test uygulayacağım. Söylediği için uygulayacağım ama söylemeseydi şu üstlerden anlıyorum root test uygulamam gerektiğini. Aynı şey limit n sonsuza giderken n'inci dereceden kök a n diyor, değil mi? Limit n sonsuza giderken n'inci dereceden kök ne olacak? üç üzeri n bölü iki n üzeri n. iki n üzeri n. Bu da ne olur bize? Limit n sonsuza giderken üç bölü iki n olur, değil mi? üç bölü iki n. Bu da nedir? Sıfırdır. Ee, P eşittir sıfır geldi. Birden küçük. Then the series is convergent deyip yani yazacaksınız onu, değil mi? Ee, the series is convergent diyeceksiniz ve öyle bitireceksiniz. Eğer root testi uygulayın demeseydi o zaman by the root test diye parantez içinde ayrıca bildirmeniz gerekiyor. Gelelim bu soruya gelelim. Consider the series with terms demiş. N bölü üç üzeri n, n even. Ha, burada yine root testi uygulayacağım. Ama burada root testi uygularken iki tane parçalı fonksiyon durumumuz var, değil mi? Şöyle yazalım. Şunu diyelim.
Ee, we have to apply root. Aa, bana root test uygulayın dememiş, değil mi? O zaman şöyle yazacağım. We have to we have to apply root test. Kameranın bu arada şeyi gitti. Şarjı bitti. Neyse, sorun yok. Şimdi e, bu açıklamayı yazdık. Sonra n kök a n'i buluyoruz. Tamam mı? Bu nedir? N kök n bölü üç. N even'sa, değil mi? Veya bir bölü üç. Ne zaman? N odd'sa da böyle oluyor. Yani tekse de böyle oluyor. Bu durumda daima ne durum var? bir bölü üç küçük eşittir n kök a üzeri n. O da küçük eşittir n kök n bölü üç olduğuna dikkat edin, tamam mı? Şimdi biz ayrıca neyi biliyoruz? N kök n'in bire yakınsadığını biliyoruz. Çünkü bunu section on nokta birde görmüştük zaten. Sandwich teoremle falan. Sandwich yok. Bunu görmüştük. Tamam. Ee, şimdi so diyelim by sandwich theorem. Which theorem. Tamam. Limit n sonsuza giderken bir bölü üç. Limit n sonsuza giderken n kök a üzeri n. Değil mi? Çünkü bunlar böyleydi ya. Bunun n sonsuza giderken limiti, bunun n sonsuza giderken limiti ve bunun n sonsuza giderken limiti aynı sıralamayı gösterecekler. Limit n sonsuza giderken n kök n bölü üç. Şimdi bunun limiti bir bölü üç. Bunun da limiti bir oink bir bölü üç. O zaman şunun da limiti ne olacaktır? bir bölü üç olacaktır. Diyeceğiz ki limit n sonsuza giderken n kök a üzeri n eşittir bir bölü üç by sandwich theorem. Tamam. Bu da dersin sonu. Ee, bir sonraki derste de yine şeyler var. Ee, testlere devam edeceğiz. Bu testlere devam edeceğiz. Ondan sonra da şeyler gelecek artık. Yani Power Series'e falan başlayacağız. Oraları daha güzel aslında konu olarak. Hoşça kalın.